Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün güncel, inşallah fırsat olursa tabi, CZ'de Goblin Farm yapacağız. Yaklaşık bir 2 saat falan Hobgoblin slotunu farmlamaya çalışacağım. Valla aradan dereden bir yerden kaçtık geldik Humanların Goblin slotuna. Burada bizi rahat hani bırakmazlar büyük ihtimalle ama bizim slotumuza daha da çok rahat bırakmıyorlar. Daha fazla darlıyorlar bizi. O yüzden burada fark edilene kadar en azından bir süre takılacağım bu bölgede. Şöyle hatta ben hızlı hızlı başlayayım inceden. Hiç zaman kaybetmeyelim. 16K üstümde para vardı. Onu isterseniz sayın, isterseniz saymayın ama en son duruma göre düşerebiliriz. Çıkartırız videonun sonunda gerekirse. Bakalım buraya bir 2 saat döndüğümüzde neyle karşılaşıyoruz? Ne alıyoruz, ne veriyoruz? Bunu bir görmüş oluruz. Delos'a göre daha mı iyi, daha mı kötü? Onun da kıyaslamasını yaparız hep beraber. Aser 16 diyor. Buralarda bir yerde biri var. Bakalım. Farmer büyük ihtimalle 79 level. Bu arada DC Premium var. 10 tane DC Flash'ımız basılı arkadaşlar. Üzerimizde 4 parça artı 7 kuravaz, bir tane Shell 9 göğüslüğümüz var. Iron Neck 3 kullanıyoruz. Azagai 7 takıyoruz. Bir tane Lego 3, bir tane Roll 3 takıyoruz. Old Silver Earring var. Old EM var bir tane de Char'da. Judy Belt 3 kullanıyoruz. Belt olarak da. 2 tane de yedek boğumuz var. Bir tane XCB'miz var. Bir tane de Horn Cross boğumuz var. 8. Kötü değil. Güzel tatlış bir çar. Kendi halimizde takılıyoruz diyelim. Şimdi ben saatimi ayarladım, kurdum. 2 saat sonra alarmım çalacak. Bakalım biz de o süre zarfında neler yapabileceğiz. Burada darlarlarsa kendi slotumuza gideriz. Sonra tekrar buraya koşarız. Bir şekilde o 2 saati tamamlayıp finalde ne aldık ne verdik hep beraber görürüz. Şimdi bu kısımdan itibaren videoyu hızlandıracağım arkadaşlar. Sonrasında görüşmek üzere.
No, there ain't no stopping us. Fly without boarding pass. Couldn't catch me, I be moving fast. Call me a shooting star. Let 'em know who you are. Flying up in a bar. Wish on a star. Time to show 'em who's in charge. Call me a shooting star.
Shooting stars. Didn't even get to cross. I said I'm moving too far. Get to glance. Looking at a shooting star. Got more than a couple of people going mad. I swear they're rooting hard. Tell them I be big in the game like she went and got them breast implants. I said I'm moving too fast, didn't even get to glance. I'm ready to eat up track like I'm seated in a restaurant. If you had swag like mine, you know it's best to flaunt. We aren't hating because you aren't. Shining like it's neon, rock like kings of Leon. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When I turn up, them amateurs have to leave. Shooting stars across the galaxy. I stand out, so don't be mad at me. Infiltrate and with my strategy. When
Evet arkadaşlar, 2 saatin sonuna geldik ama slotta bir tane asas var. Bir tur zaten beni kestiler. Ama gene iyi idare ettik daha doğrusu. Human slotuna gittiğimde bayağı bir rahat bıraktılar beni. Çok hani gelen giden olmadı. Uzun bir süre orada farmlayabildim. O yüzden çok fazla darlanmadım. Ama sonrasında Karus slotlarında inanılmaz derecede şey var. Darlama söz konusu. Yani pek keyifli değil. Hani izleyen arkadaşlar da varsa bilmiyorum. O humanlarda kesip kesip izleyen birisi varsa da eline sağlık kardeşim. Bravo. Çok güzel bir NP kazandın. Harikaydın. Senden daha iyisi yok. Şu anda egonu tatmin edebilirsin diyebiliriz yani. Neyse. Gel gelelim. 2 saatin sonunda abi 3M 921K 4M para de. 4 tane de bus aldık. 17 tane ebisken var. Bunları kırdıracağım. Ne olduğunu bilmiyorum. Hani bakacağım içinden ne çıkacak. Onun dışında çöp itemlerimiz var. Çöplerimizi hemen satalım. Şöyle. Bir tane Dagger MPR attı. Bunu satalım ya. Bu para etmez bence. Hata çok düşükmüş. Şunları şöyle verelim. Şunu sat. Şöyle şuradan şunları da alalım.
Evet. Üstümüzü başımızın RPR'sini de yapalım. Arkadaşlar totalde çöplerle beraber çöpleri vesaire slottan gelenleri sattık. 5M 600K gibi bir rakam bıraktı 2 saatte. 4 tane de bus aldık. 17 tane Abyss Gem aldık. Anahtarları saymıyorum. Bu 17 tane gemi kırdıralım. Bakalım içinden ne çıkacak ne çıkmayacak. Sonrasında görelim. Ama bunları kırdırmadan önce şunu söyleyebilirim. Yani slotun size şu anda 1M civarı bir şey bu. Buslar. Yani 9M'e tekabül ediyor. 10M'de. 10M gibi bir rakam sadece bus ve coin'den ve çöplerden totalde kazandığınız para oluyor. Şimdi ben bir hesaplama yapayım. Maradona geçeyim. Kırdırmada görüşürüz. Evet arkadaşlar, Moria'nın önüne geldik. 17 tane biskemiz var. Üzerime boşalttım. Şimdi şöyle tatlı tatlı kırdıralım. Bezoar geç. Pot geç. Bezoar. Pot. Küçülme topu olsun. Çok iyi bir item. Of, mükemmel. Çitin attı. Mükemmel değil, şaka yaptım. Mükemmel dedikçe pot atmaya devam ediyor. Şöyle FP falan geliyor. Mage FP'ler geldi. Bir tane Priest Çitin geldi. Üzerimiz mi oldu? Yok, üzerim bitti. Bu kadar. Bakalım. Priest Çitin, Warrior FP, Mage FP iki parça. Bir tane Rogue FP kafalık. Güzel atmadı beyler. Kötü attı. Yani burası DS. Bunları bastığımız zaman çok güzel şeyler olmuyor açıkçası. Hayatımızda bir şey değişmiyor. O yüzden hiç o topa girmeyeceğim. Yani buna masraf yapmak yerine bunları dümdüz satacağım. Hiçbir şey yapmadan. Hatta satalım. Sizler de görün. Uğraşmayacağım yani hiç.
Şöyle şunları sat abi. Bezoar'ı da sat. Manayı da, bunları da sat. Bunu da sat. Bunu da sat. Tamam. Evet, şimdi hesaplamayı yapalım. Hesaplamayı yaptıktan sonra tekrardan görüşürüz. Tekrardan selam arkadaşlar. Hemen hızlıca hesaplamalarımızı yaptık. Slot'tan çöp ve nakit dahil 5M 732K para kasmıştık. 4 tane de bus aldık. 15'e yakında bir ABSKM almıştık. Onu zaten onları kırdırdık, gördünüz. Yani oradan da çok bir şey elde edemedik. Şimdi boostların tanesi Diez'de şu anda 1M. Yani totalde boostları dahil edersek 9M 732K gibi bir para kasmışız 2 saatte CZ Goblin'de. Şu anda kastığımız para. Şimdi hesaplamaya gelecek olursak slotta 208 tane mana ile slota girdik. 1920'deki oyunun manasından aldık. Premium mana değil. Normal mana potu kullandık. 62 tane harcamışız. Bunun da bize bedeli 558K'ya patlamış. Çok bir şey değil. 9K'dan hesapladım tanesini. Bu normal pot yerine premium pot kullanıyor olsaydınız 351K ödeyecektiniz. 4 tane boost dedik. Nakitte çöplerle beraber 5M 732K paraydı. Totalde birleştirdiğimiz zaman 9M 732K para yapıyor. Şimdi bu şeylerin masraflarını çıkarttım. Manaları çıkarttığımız zaman premium pot ile total kazancımız 9M 381K. Bu 351K'yı içinden çıkarttım total kazancımızın premium pot masrafını. Premium sus potta da 9M 174K para yapıyor. Mana masrafımızı çıkarttıktan sonra 558K çıkarttıktan sonra cebimize kalan. Yani total olarak baktığımızda 9 RM. İki türlü 9M 2 saatte aldığınız para. Şöyle bir şey var. Öncesinde mesela bu slotu bir tık daha önerebilirdim. Neden? Çünkü o zaman bus'un fiyatı 1M değildi. Hani bus dediğimiz olay hani 2M, 2.5M, 2.250 hani bu rakamlarda dolaşıyordu. Bazı hatta 2.750'ye falan da çıktığı olmuştu. Ama şu anda 1M olduğu için çok büyük bir artısı yok. Ne yazık ki yani bana göre yok, bence yok. Eskiden olsa evet abi hani burada 15-16M para almış olurdunuz ve aa okey tamam güzel slot diyebilirdik. Hani drop geliyor mu? Evet, 2M, 2.5M'lik hali olsaydı busun, yani şu an değeri o kadar olsaydı okey farmlayalım deli gibi diyebilirdim ama rahat kalmanız gerekiyor arkadaşlar. Yalan yok. Çok fazla gelen giden oluyor. Hani ben bile belli bir yerden sonra artık şey oldu, fenalık geçirmeye başladım. Yani böyle slota geliyorlar, gidiyorlar, baskın veriyorlar. Hani tutup da humanların slotunu hatta farmlamaya çalıştım. Daha rahat ettim uzun bir süre. Gelen giden olmadı. Sonradan orayı da keşfettiler. Baktılar biz o tarafa gidiyoruz. Orayı da sürekli dolaşmaya başladılar. Ne yazık ki yani rahat bırakmıyorlar. Bu kadar rahat bırakmamaya bilmiyorum. Ama şunun hakkını yiyemem. Buz fiyatı eğer serverda şu anda 1M olmasaydı bu slotta farm yapılırdı. Yine yapılır. Ama hani bu kadar darlanmaya değecek, yani darlanmak yerine başka slotlarda bu parayı veya bu paradan daha fazlasını zaten kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi 1M 100 kaymış mesela burada koymuş. Şurada daha uyguna, ucuza da koyanlar var. Şu taraflarda bir yerlerde görmüştüm bir şeyler. Yani total olarak 1M'e geliyor. Zaten bunun 99'da vergiye kessen tamam işte cebine giren para 1M. Oyunda da vergi ödüyoruz. Öyle bir gerçek var. Bay pazarlara bakayım. Kaçtan alıyorlarmış bu su? 1M'den alıyor. Yani. Bay fiyatı da 1M. Şöyle bakalım. 1M. 1M. 1M'den alınıyor. Evet, durumlar böyle. Yani fena slot değil. Güzel slot, sadece busun değeri bizim yani diğer serverında düşük. O yüzden çok fazla öneremeyeceğim arkadaşlar slotu. Ama onun dışında bir problem yok. Eğer serverınızda bus değerliyse kesinlikle yapın derim. 2 saat okey. Delos mu CZ mi diye sorarsanız kesinlikle Delos diyebilirim. Yani gerçi orada iki şey döndük. İki kat döndüm uzun bir süre. 3 tane mi almıştım? 4 tane mi ne bus almıştım? Zaten son 1 saat hiç bus atmamıştı. Ama hani kafa kafaya gider ya. Rahatlık açısından Delos diyebilirim. Hani belki 1M altında kalır CZ'deki farma göre. 1-2M altında kalır belki. Ama onun dışında şey ya. Rahatlıkla Delos yoksa CZ. Risk almak istiyorum, rahat etmek istemiyorum diyorsan CZ'de farmla. 2-3M daha maksimum yani 2M belki. 3M değil de 2M fazla kasarsın. Belki o da. Ama diyorsan ki yok abi bir tık daha rahat hareket edeyim ben diyorsan Delos. Direkt Delos'ta farmlayın bence Goblin slotunu.
Evet. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Umarım bir işe yaramıştır, bir kıyaslama yaparsınız. Tekrardan güncel bir Delos Farm'ına siz de bir göz atabilirsiniz. Videoyu da izleyebilirsiniz. Bu videoyla Delos Goblin slotunun videosunu karşılaştırıp hangisi daha iyi, hangisi daha kötü, saat oran vesaire hepsine bakabilirsiniz. Bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. İzlediğiniz için ben çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ben çok mutlu olurum. Çok büyük bir destek vermiş olursunuz bana. Her şey için sağ olun. Daha güncel, daha güzel bir farm videosuyla yeniden görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.